Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dream League Soccer oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, sizlerle birlikte Chiellini'yi almak istedim. Chiellini. Çünkü sevdiğim bir adam. 85'lik. Arkadaşlar, Dream League Soccer oynayacağız bugün. Juventus'ta yapacağız. Arkadaşlar, defansım aslında böyle değil. Şöyle koyayım Ramos'u, Chiellini orada oynasın. Defansım böyle aslında değil de ben böyle olmasını istedim. Suarez'i aldım. Luis Suarez. Griezmann, Toni Kroos. İlk 11'imi sayayım ben. Messi, Ronaldo, Suarez, Toni Kroos, Modric, Griezmann, Chiellini, Pique, Van Dijk, Ramos, Muslera. Ve maça geçelim. Bir maç yapacağız. Yanlış bir pas verdim. Khedira, Kian, Griezmann. Şimdi Luis Suarez. Verdi pasını Ronaldo. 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 Kaptırdı topu. Şimdi Pjanic. Khedira. Khedira, Griezmann. Şimdi Bonucci, yani Bonucci. Khedira. Ronaldo oldu. Ronaldo verdi Messi'ye, geçmedi. Mandzukic indirme yaptık. Toni Kroos, Suarez. Haydi Suarez. Durma Suarez. Yap ortanı. Vur Ronaldo. Direkten dönüyor. Cristiano Ronaldo direkt. Şimdi Griezmann. Verdi Ronaldo. Suarez. Ronaldo. Ronaldo karşı karşıya ve gol. Ronaldo golünü attı.
Pjanic. Sergio Ramos faul yaptı. Biliyorsunuz Sergio Ramos'la Luis Suarez'in arasında büyük bir anlaşmazsızlık var. İkisi de çok kavgacı ve çirkef ve ikisi de birbirlerini hiç sevmiyor. O yüzden ikisini de oynatıyorum ama sorun olmaz. Mario Mandzukic dışarıda, Sergio Ramos kullandı, Van Dijk. Şimdi Luka. Luka'dan alamadık. Alexandro alamadık. Cuadrado. Luka Modric aldı. Verdi pasını. Suarez. Suarez orta. Kafa. Messi gelemedi, korner. Şöyle bir kadromu kontrol etmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada bu da benim. Arda Örkün 97'liyim. Luka Modric kullanacak. Kullandı ortasını. Griezmann. Griezmann. Alexandro. Ve maç bitiyor. İlk yarı bitiyor. Ronaldo. Alexandro. Şimdi Suarez. Aldı Messi, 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 Messi. Koskoca Messi. Karşı karşıya alamıyor Szczesny'ye. Suarez'den mükemmel bir pas. Ama Messi atamıyor. Şimdi orta geldi içeri Messi'den Szczesny. Of. Sergio de Santos da Ramos. Messi. Matuidi. Kroos. Kroos. Verdi pasını. Şimdi Messi. Haydi Messi. Durma Messi. Yap ortanı. Geçmiyor. Caceres. Bıraktı Cuadrado.
Cuadrado. Cuadrado. Şimdi Khedira. Khedira bıraktı Mandzukic. Mandzukic verdi pasını Kean. Dönen top Pjanic. Pjanic Muslera. Şimdi Bernardeschi. Ortası içeri. Bonucci direkten dönüyor. Şimdi Kean Muslera. Şimdi verdi pasını Kean dışarı atıyor. Burada vurdu Muslera. Burada yine vurdu Muslera. Yani Muslera büyük bir başarı sergiledi. Van Dijk. Messi. Kroos. Messi. Messi. Messi orta. Vuruş. Gelemedi. 1-0 yeniyoruz. 90 artı 1'de gol mü gelecek? Orta geldi. Pjanic, Pjanic kontrol et. Pjanic verdi pasını Kean. Muslera. <gasps> Allah'ım. Ne yaptım ben ya? Arkadaşlar ben şu an balkondayım. Bir dışarı bakmak istedim. Muslera, ne yaptın Muslera sen? Gerizekalı mısın oğlum? Arkadaşlar balkonda video çekiyorum. Bir dışarı baktım Muslera kendi kalesine atmış. Ya abi ya, ya abi ya. O nasıl olur abi ya? Bir bakalım. Şunları ilerletelim. Burada Ronaldo atıyor. Messi, Salah burada atamıyor. Pjanic.
Heh, abi bak şurada hadi bir dışarıya bak 10 saniyeliğine. Muslera gitti. Oku yanlış çevirmişim. Gitti kendi kalesine attı. Gerçekten arkadaşlar başlık çıksın diye yapmıyorum. Gerçekten bir dışarı baktım. İnanmıyorsanız hatta kendimi gösterebilirim buradan. Nasıl o? Buradan biliyorsunuz. Kamera. Gelmedi mi? Arkadaşlar bak. Ben şu an balkonda çekiyorum videomu. Bir dışarı baktım. Bakın balkondayım. Bir dışarı baktım şöyle. Sokağa baktım. Ama Muslera'yı yanlış oka çevirmişim ve olmadı. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesi için abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz man. Boom.